Geçici bir çözüm olarak belki gündeme getirilmiş olabilir.
Birçok gıdanın vazgeçilmezi mısır, arpa ve buğdayda geçici bir süreliğine ithalatın önü açıldı. Gümrük vergisi sıfırlandı. Çiftçiler ve ziraat odaları ise kesin çözümün bu olmadığını belirtti.
Dünyada dalgalı seyreden hububat fiyatlarının olduğu bir ortamda ülkemizde de tahmin edilen üretime ulaşılamayacağı görüldüğü için bu sıfır gümrük vergisi oranlarının kış aylarında da uzatılarak devam edeceğini düşünüyoruz.
Resmi gazetede yayınlanan kararla buğday, mısır ve arpanın gümrük vergisi sıfırlandı. Karar 31 Aralık 2020'ye kadar geçerli olacak.
Hem yükselen fiyatları düşürme mantığıyla hem de üreticiyi bir yerde terbiye etme mantığıyla ithalat, dış alım kolaycılığına katıyoruz.
Buğday, arpa ve mısırda ithalatın önünü açan uygulamaya ziraat odalarından ve çiftçilerden tepki geldi.
Biz daha önce de net ve açık söyledik. İthalat yapılınca üretim daralıyor. Üretim daralınca da ithalat yapılıyor. Yani ithalat açık bir şekilde Türk çiftçisinin belini kırıyor, üretim alanından koparıyor.
Bu üç üründe yurt dışından ürün alınmasının ana mantığını da ülke stoklarının çoğaltılması bakımından değerlendirmekte fayda var.
Ziraat odaları ve üreticilere göre çözüm çiftçinin desteklenmesi ve ihracatın artırılmasından geçiyor.
İthalat yapılacak, ofislere verilecek, buğday, mısır gibi ürünler piyasanın altında verilip devlet tarafından sübvanse edilecek. Aradaki fiyat farkını devlet karşılayacak. İthal ürünlerin ucuz satılmasına destek yerine çiftçiye destek çıkılması üretimin devamı için daha uygun olur.
2015'te hububat alanlarımız 78,6 milyon dekardan 2019'da 68,5 milyon dekara düşmüşken bizim bu düşen üretim alanlarını artırmamız lazım. 81 ilde tüm ürünlerde, girdilerin tümünde kolaylık sağlanmalı, indirim yapılmalı, çiftçilerin faizleri 1-2 aylık öteleme dışında uzun vadeli yayılmalı ve faizleri silinmeli.